Herkese yeni bir Rusya videosundan merhaba. Daha önce Rusya'da dört kişilik yataklı trende yolculuk yapmıştık ve bu deneyimi sizlerle sağ üst köşedeki videoda paylaşmıştık. Bu sefer sizlerden gelen istek üzerine ekonomi bölümünde yolculuk yaptık. Moskova Saint Petersburg arasındaki yolculuğumuza başlamadan videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bilet ve kimlik kontrolünden sonra trenimize bindik. Gördüğünüz gibi trende her iki tarafta altlı üstlü koltuklar mevcut. Bu koltuklar tek kişiye ait olup dilediğiniz gibi oturup ve yatabiliyorsunuz. Şimdi de her vagonun sonunda bulunan tuvaletler karşınızda. Sık sık temizlenen tuvaletler yolculuk boyunca ihtiyacınızı karşılayacaktır. Tren içinde diğer vagonlara geçiş yapıp hem yürüyüş yapabilirsiniz hem de tren içinde bulunan kafeden çay, kahve ve çeşitli yiyecekler alabilirsiniz. Rusya'daki trenlerde cinsiyet ayrımı olmadan kadın erkek karışık bir şekilde seyahat ediyorsunuz. Biz yolculuğumuz boyunca yeni insanlarla tanıştık ve inanın yolculuğun nasıl geçtiğini anlamadık bile. Şunu da belirtmek isterim. Bilet alırken alt ve üst ranza arasında az da olsa bir fiyat farkı var. Alt taraflar Türk lirası olarak yüz lira daha pahalı. Bizim vagonumuzda gördüğünüz gibi birazcık orta yaş ve üzerindeki insanları görüyorsunuz. Diğer vagonlarda bu oran birazcık daha azdı ve gençler yolculuğun tadını çıkarıyordu. Her vagonun sonunda sıcak ve soğuk suyu ücretsiz alabileceğiniz sebiller mevcut. Seyahate başlamadan önce tren görevlileri sizlere temiz çarşaf, yastık ve nevresim takımını teslim ediyor. Bu hizmetten herhangi bir ücret alınmıyor. Dilerseniz trene dışarıdan kendi yiyecek ve içeceğinizi getirebiliyorsunuz. Seyahatin yaklaşık sekiz saat ve üzerinde sürdüğünü göz önüne alırsanız yanınıza kendi yiyeceklerinizi almanızı kesinlikle tavsiye ediyoruz. Her yatağın başında telefonunuzu şarj etmeniz için elektrik prizi mevcut. Ayrıca yolculuk boyunca pencereden dışarıdaki manzarayı izleyebilirsiniz. Yolculuk boyunca Rusya'nın eşsiz doğası camlardan size eşlik edecek. Sizleri trende kısa bir yürüyüş ile baş başa bırakıyoruz. Bu tür videoların devamı için videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın lütfen.